Bağlıyoruz. Kars'taki seyircimizi mi bağlıyoruz Ayda? Tamam. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Oh şükür kavuşturana. <laughs> Buyurun dinliyoruz sizi.
Merhabalar Nur Hanım, Selin Hanım.
Merhaba.
İyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Buyurun.
Benim ufak bir sorum olacaktı. Benim eşim 3 kere beni aldattı.
Hı.
2 tane çocuğum var.
Canım. Nasıl anladın seni aldattığını?
Yani
Nasıl yakaladın onu? Hep aynı mı?
telefon
Hep aynı kadınla mı? Yoksa değişik kadınlarla mı aldattı?
yok, farklı kadınlarla.
Tamam.
Bir tanesi böyle başka bir şehirden.
Tamam.
Başka bir şehirden arıyordu işte sürekli eşimi.
Tamam.
Eşim de konuşmaya başladı. İşte ben bunun farkındaydım. Hani ne olacak diye bekledim. Kadın eşime sürekli para gönderiyordu.
Para mı gönderiyordu?
Evet.
Kadın.
Sürekli 3000 TL'ye kadar para göndermiş. Yani benim bildiğim kadarıyla.
Ay dünya mı değişti? Ne oldu yani?
Niye yolluyor çocuğum?
Kadınlar mı para <laughs> Tövbe tövbe.
Niye? Kocan mı istiyor ondan?
Yok, istemiyor. Sen benimle konuş diyor, ben sana istediğin kadar para göndereceğim.
<laughs> Bu da iyi.
Sen git.
Allah, ilk defa duyuyorum böyle bir şeyi.
Ben de.
Evet. Bir tanesi böyle oldu. İşte görüşmelerini, Face üzerinden görüşmelerini falan yakaladım. İşte bayağı böyle açık içerikli mesajlar, konuşmalar falan.
Hı.
İşte daha sonra onunla bitirdiğini söyledi. Bayağı aramızda sorunlar çıktı.
Tamam.
İşte ben hani boşanacağım gibisinden ailemin evine falan gittim.
Hı hı.
Daha sonra tamam yapmayacağım dedi. Bir sürü yeminler, işte söz veriyorum bir daha olmayacak. Telefonum da yanında olacak sürekli. Gizlim saklım olmayacak falan. Daha sonra bunu bitirdiğini öğrendim. Yani bununla görüşmesi yoktu. Yani hiçbir şekilde yakalamadım bundan sonra.
Başkası mı başladı?
Daha sonra görümcemin çok yakın arkadaşıyla görüştüğünü öğrendim. O da evli bir çocuk annesi.
Aa.
Evet, sürekli eşim sürekli fotoğraf falan gönderiyordu işte.
Peki anladık ki 3 ayrı kadın var. Bir şey soracağım. Şimdi ilk kadın demiş ya hani eşinize, aman ne olur benimle görüş de her ay ben sana 3000 lira para göndereyim.
Evet.
Peki siz bunları nereden biliyorsunuz?
Evet. Yani eşim bu olaylar çıktıktan sonra eşimle konuştum işte niye görüşüyorsun falan gibi.
Ne dedi size?
Para alıyorum dedi.
Dedi ki işte para gönderiyor. Hani sadece görüşüyorum yani ciddi anlamda bir birlikteliğimiz yok. Yani sadece gönül eğlendiriyorum. Hani bana da iyi oluyor. Biraz maddi durumumuz da kötüydü. Şu anda da öyle de yani
Allah, duyduklarıma inanamıyorum
Sen
o zaman daha bir
ya.
ona söyledin mi evladım böyle bir kişiye ne denir diye?
şeydi.
Kendi kocan kendisine ne isim verdi? Parayla.
Evet ben kendisine direkt öyle söyledim. Sen böyle mi yapıyorsun gibisinden.
Ne dedi?
Ne yapalım, paraya ihtiyacımız var, boş ver dedi değil mi?
Yok, onu kabullenmiyor. İşte sen bana bunu nasıl yakıştırırsın? Ben yani işte
Bunun ismi bu. <laughs> Yani ismi bu.
Ya
Gayet güzel.
zeytinyağı.
Yani dışarıda böyle bir takım yaşlıca ya da çirkin bunlara bu şekilde eskortluk yapan erkekler var dışarı derken yalnız Türkiye demiyorum.
yani.
Çünkü Türkiye'de bunun ismi gigolo. Gigolo demek ya da ne zaman isterse evet, yani gayet net.
Ne tatlı da söylüyor cigolo.
İster gezsin, ister kadının isteklerini yapsın, ister onunla gezmelere gitsin. Birçok insan yapıyor bunu.
Tövbe tövbe.
Erkekler de yapıyorlar, eskort hanımlar yok mu böyle çağrılarak gelen?
Ama burada temel başka bir problem de var yani.
Ama burada hoşuma gitme.
Adam devamlı gidip başka başka kadınlar buluyor.
Bir dakika, şimdi bunlar tamam da bu ayrı bir case. Şimdi ötekilerine geleceğim zaten. Bir de çocuğum bu tarzda bir şeyi bir kere, bir tek kere gelenlerden birinde oldu. Ben bana gelen o beyefendi söyleyemedi, karısı söyledi. Ne yapayım dedi, hediyim mi dedi falan, devam etsin mi? Ne güzel ayda para geliyor.
Aa.
Yemin ederim bütün varlığımı kullandım ki kızmayayım diye. Yalnızca dedim ki evladım, ahlak uğruna yapılan para kazanmaları ben prensip olarak kabul etmiyorum. Katiyetle insan çok çok çirkin. Evet, ne yapsın, öleyim, o kadar genişletmeyeyim, onlara da çok acırım.
Ay nasıl yaparlar ya?
İnsan çok şu da var yani, yapın demiyorum, sakın yanlış anlamayın beni. Mesela bir uçak düşüyor. Uçaktan ölenleri kalanlar o ölenleri yediği zaman onlar kurtuluyor. Ama prensip olarak ben başkasının etini yiyemem diyenler ölüyor. Siz hangi tarzdaysanız öyle davranın ama evlilik gibi bir müesseseye, oradan çıkan bir yavrucağa, ailesine ben böyle bir para kazandırmak ve onunla yaşamak istemem. Bu onun gibi ne yapayım, yaşamak için hırsızlık yapacağım. Ne yapayım bilmem ne. Kabul etmiyorum. Yapmamasını isterim. Fakat zaten kendisi de kabullenmemiş. Bu tarzda değil, alnının teriyle size baksın. Sen de icap ediyorsa çalış. Şudur budur. Netice olarak böyle. Gelelim senin kocanın durmadan o kadın bu kadın şu kadın diye dolanmasına.
Her zaman söylüyorum. Böyle hadiseler olduğu zaman evlilik terapistine gidin diyorum. Siz bunları belki bazılarınız böyle fazla lüks kabul ediyorsunuz. Her şey bitti de bir evlilik terapistine para yedirmek kalmadı diyenleri duydum. Bana değil, sakın yanlış anlamayın. Bana kimse gözünün üstünde kaşım var demiyor. Bazı kendini bilmezlerin söylemesi de bin senede bir kere oluyor. Yalnız şunu söylemek istiyorum ki size. Hadise evliliğinizi ele alalım şimdi. Durmadan o bu şu diye aranması bu adamın seninle ilgili problemini gösterir. Doğrudur, yanlıştır, haklıdır, haksızdır. Bunların hepsini geçiyorum ama bir problem var. Yani bu suyun ikide bir kesilmesi, tekrar akması altta su kanallarında bir şey olduğunu gösterir. Demektir ki sen ve kocan evlilik terapistine gideceksiniz. Neden ve niçinleri araştırılacak. Niye bu adam durmadan ihanet ediyor? Eğer seni sevmiyorsa yapacak fazla bir şeyin yok. Başka bir kadına gitmesi sevmemekten olabilir. Sendeki bir takım haberin olmadan bıraktığın eksiklikler dolayısıyla gidebilir. Her zaman söylüyorum, insanlar eksiklik hissettiği zaman ya başka karıya kıza gidiyor, ya çok fazla para harcıyor, ya çok fazla yemek yiyor, ya içki içiyor, ya kumar oynuyor, ya hastalık hastası oluyor vesaire. Demeye çalıştığım, mutlaka bu evliliği devam ettirmek istiyorsan evvela evlilik terapistine giderek hadisenin esasına bakacaksınız. Olmadı ayrılacaksın. Böyle durmadan onunla mı gidiyor, bununla mı yapıyor? Ahlak duyguları da zaten zayıf.
Bir de hayat geçiyor Selin abla ya.
Yani
Yani bir bakıyorsunuz 20'nizdesiniz hayatınızın baharında. Bir bakıyorsunuz ki hayat su gibi akıp geçmiş.
bir an evvel nereden işte ne diyorum? Yani zararın neresinden dönülse kârdır.
Dönersek kârdır, doğru.
Benden geçti, bitti dememek gerek.
Allah'ım ne oluyor bize ya? Neler oluyor bize? Bu nedir Allah aşkına?
Abi, niye şimdi?
Adam diyor ki para gönderiyor bana, o yüzden görüşüyorum.
Ya bu ikinci vaka oluyor. Burada duyuyorum, bir tane de bana gelmişti, oradan duydumdu.
Ben ilk defa duyuyorum. Yemin ediyorum yani
İşte ama bu televizyon sayesinde evvelden beri olanları ama
bu programda duyduğum ilk şeyler çok fazla var ama bu benim <laughs> ağzımı açık bıraktı.
yani sana şunu söylemek istiyorum ki hadiseleri hayatı olduğu gibi kabul edeceğiz. Yardımcı olacağız.
Tabii.
O anda kadıncağız onu nesine kızsın? Böyle düşündüğü için mi?
Tabii, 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 tabii.
Yoksa kendisine ihanet ettiği için mi? Yani ben demek istediğim bunlar önemli şeyler. Sinek küçüktür ama mide bulandırır.
Mide bulandır. Hani neresinden tutsun ki bu işi düzeltsin değil mi?
Evet gidelim, gidin de bir bakalım evlilik terapisti ne diyecek? Aa, ona verecek param yok diyorsa sen de kendin karar verirsin.
İnşallah da, inşallah da adamı da evlilik terapisine gitmeye de ikna edebilir. Yani.
Gitmiyorsa o zaman senin yapacak fazla bir şeyin kalmıyor. Birisi gider, 20'si gelir.